Başlatacağız. Kıymetli vekillerimiz efendim buyursunlar.
iki bin ikide bir güneş doğdu halkına.
Milletimizin ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Kurban Bayramı'nın ayrılmaz bir parçası olan hac farizasını yerine getirmek üzere kutsal topraklarda bulunan vatandaşlarımızın ibadetlerinin kabul olmasını Allah'tan diliyorum. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü hiçe sayan gayrimeşru adımları biz Türkiye olarak reddediyoruz.
Teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyon gerçekleştirdiği için devletimize çok sağ olsun.
Ya Allah! Bismillah!
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Sakarya Gaz Sahası'ndaki Türkali bir tespit kuyusunda akış testini başarıyla tamamladı.
Değerli millet Alinur Aktaş.
Kurban Bayramımız mübarek olsun. Cenab-ı Allah nice bayramlara daha sağlıkla, sıhhatle, çoluk çocuğumuzla, sevdiklerimizle beraber erişmeyi nasip etsin. Zor ve sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Yurt dışına giden kardeşlerimiz biliyorlar ki aslında bütün dünya bu sıkıntıyı hissediyor. Bütün dünya enflasyonla mücadele ediyor. Bütün dünya enerji darboğazıyla, enerjideki müthiş fiyat artışlarıyla mücadele ediyor. Bütün dünya iki yıllık pandemi sürecinin etkilerini ziyadesiyle hissediyor. Allah'a hamdolsun Türkiye dünkü Türkiye değil. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhur İttifakı çatısı altında hem AK Parti kademelerinde görev yapan kardeşlerimiz, hem Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev yapan kardeşlerimiz bir taş üstüne taş koyabilir miyiz? Nihayetinde biz hepimiz birer yerel, yerel yöneticiyiz. Şehrimize bir değer katabilir miyiz? Heyecanıyla, psikolojisiyle yolumuza devam ediyoruz. Tabii bir kesim de var ki ısrarla bunları görmezden gelip gerçekten iftirayla, yalanla, yanlışla, saptırmayla, hiçbir projeleri olmadan, inanın hiçbir alternatif ortaya koymadan tamamen Cumhur, Cumhur İttifakı'nı nasıl alaşağı ederim ve nasıl sadece Tayyip Erdoğan'ı bu görevden devirebilirim psikolojisiyle sabah yatıyorlar, akşam, akşam yatıyorlar, sabah kalkıyorlar. Bütün toplantılarını, bütün planlarını bu şekilde yapıyorlar. Ama bu Necip millet Allah'ın izniyle bunların hepsini görüyor. Bir kuyumcu terazisi hassasiyetinde bunların hepsini değerlendireceğine ben yürekten inanıyorum.
Çok memnun olurum. Nerede mikrofon?
Ezilmişlerin sesi, sanki sabrın tanesi, ülkemize yadigar. Bir merhamet çiçeği, aşk. Akla yürek teması, ulu bir çınar gibi, memleket sevdalısı, duruşu dağlar.